Norwegian Train Station. Norveç'te bir tren istasyonu. Evet, açılıyor.
Og det var skogen var planen her 10 sekunder senere på slutt.
Evet.
Det har vært med på litt av det. Det har sett litt av.
Öyle. Evet, biletler burada satılıyor. Kapalı. İçerisi sıcak böyle hep pervanelerden. Tren gelecek. Yol alacağız. Okay guys. Norwegian Woods. Evet, bunlar Norveç ağaçları. İşte ormanlardan böyle bol bol kesiliyor. Burası da tren istasyonu. Her gün böyle binlerce ton, evet, her gün böyle binlerce ton Norveç ağaçları güzel mobilyalar yapılmak üzere oradan oraya taşınıyor. Ormanları çok. %30-40'ı orman Norveç. Burası da tren istasyonu. Trenimiz gelecek. Yolumuza devam. Okay. Bye bye.